Ediyorum herkes yanlı haber yapmaya çalışan, özellikle sosyal medyada yapmaya çalışan, basında yapmaya çalışan herkes bu konudan uzak dursun. Çünkü eğer ki bu bir cinayet çıkarsa ben herkese cinayeti karartma avukat bu konuyla ilgilenmek için, birebir ilgilenmek için hazırlar.
E, Ferdi Bey'in bir açıklaması var basında e, avukatların. Onu da bir gösterelim e, Ferdi Bey.
Evet. Lütfen.
Evet, onu da bir gösterirsek attım size. Yani siz diyorsunuz ki bu hakkında beni zorla verdirtti. E, böyle iddialar var. Onunla ilgili konuşuyorsunuz değil mi Ferdi Bey?
Hem onunla ilgili konuşuyorum hem de bunların e, bana mesela bazı, bazı basın mecraları benimle alakalı söylemediğim şeyi yarım kesip değiştiriyor. Bundan da sorumlu benim olmadığımı söylüyorum ve avukatına karşı da dava açacağımızı söylüyorum. Avukatı çıkıp e, kendini yanlış sahte bir hattan kendi kendini arayıp yüz liralık bir yabancı hattan kendini arayıp tehdit edip benim ismi duyulmuş bilinmiş bir çeteyle bağlantım olduğunu ve benim arattırdığımı kastedecek hamleler yapıyor. E, bu bir suçtur. Beni hiç kimseyle bir bağdaştıramazlar. Ee, benim kimseyle bir bağlantım olamaz.
Ferdi Bey'in de e, ekranda görüyorsunuz, verdik hani kamuoyuna duyuru olarak. E, birlikte çalıştığı hukuk firmasının açıklaması var. Kendileri e, şikayette de e, şeyde de bulunmuşlar.
Bunun da kayıtlara geçmesini istiyorum lütfen.
Hı hı. Peki e, şimdi peki Ferdi Bey ne yapıyor başka yayıncılar? Siz e, bu açıklama neden yapıldı? Onu da söyler misiniz?
Ya çıkıyorlar çıkıyorlar, yok yok bu cinayet değil, kapatın dosyayı. Ya sana ne cinayet ya da değil. Sen niye dosyayı kapatma çabası içerisinde, halkı etkileme çabası içerisindesin? Bırak, bu ülkenin savcısı var, bu ülkenin polisi var. Ben sadece delil toplamak için insanlardan yardım istiyorum. Ben bunun cinayet olduğunu düşünüp yardım istiyorum. Sen bu ülkenin savcısı değilsin ki konuyu kapatın diyorsun. Yok onunla görüştüm, bununla görüştüm diyorsun. Sen hiç kimseyle görüşemezsin. Hiç kimseyle görüştüysen dahi canlı yayında söyleyemezsin. Ee, burada Türk halkı en doğru kararı verecektir.
Ferdi Bey, şöyle bir durum var.
Ee,
Çok izleyicilerimiz sorduğu için size sorayım. İlk başta yayıncılar dedi ki savcı e, bu işin bir kaza olduğunu düşünüyor.
evet. Ya kimse o savcının adına düşünmesin. Savcı düşüncelerini kimseye söylemez. Doğru olanı yapar. Ee, ben başka konularla alakalı bir emniyet müdüründen bile muhabbet ettiğimde kendi fikirlerini bile söylemiyor. Ee, olaya bakan savcı hiç fikirlerini söylemez. Olaya bakan savcı şerefli Türk savcısıdır. Dün de biz görüştük, ee, ifade verdik. Konuyla kendi annesiymiş gibi ilgilendi. Tek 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 kalemle not aldı. Onun için hiç kimse savcıyı ağzına almasın, hiç kimse polisi ağzına almasın.
Hı hı.
Ee, herkes gerekeni yapacaktır. Doğru neyse ortaya çıkacaktır. Sadece konunun kapanması için uğraşmasınlar. Burada halk da onlara karşı tepkili. Kendi T V programlarının altına binlerce kötü yorum yazıyor halk. Hala utanmadan devam ediyorlar. Onları da uyarıyorum. Eğer ki bu bir şey çıkarsa sonra size dava açacağım. Ben dava açmayı sevmem.
Ferdi Bey, Hasan hocamız da burada, avukatımız.
Ama hepinizi açacağım.
Bir ona da soralım.
Hasan abi merhaba bu arada.
Savcılık böyle, e, böyle bir fikir beyan edebilir mi?
Merhaba.
Hani ilk başlarda çok konuşuldu bu bir kazadır diye.
Şimdi yok, yani bu noktada Ferdi Bey'e katılıyorum. Savcı fikrini en sonda beyan eder. Ya bir iddianame tanzim eder.
Evet.
Konuyla ilgili olarak Tuğyan sen suçlusun, bu işte kusurun var, cezalandırılmanı istiyorum derdir. Bu bir kanaat.
Hı hı.
Ya da der ki sen suçsuzsun, takipsizlik kararı veriyorum. Bu bir kanaattır. Savcı evet. hiçbir zaman olayın başında, soruşturmanın ortasında fikrini beyan etmez, edemez. Hatta ben bunu ilk yayında da söyledim. Dedim ki savcı böyle bir şey beyan ettiyse hemen dosyadan çekilmelidir. Neden? İhsas-ı reyde bulunmuştur. Reyini, yönünü, rengini belli etmiştir. Dolayısıyla bu saatten sonra sağlıklı olarak bu dosyaya yaklaşamaz dedim. Ama benim kanaatim odur ki savcı e, kanaatini kimseye söylememiştir.
Ya çok özür dilerim.
Söylememiştir.
Söylememiştir, söylememiştir. Söyler mi canım?
Çok özür dilerim. Ben emekli olmuş bir savcıya bile sorduğumda o bile yorum yapmadı. Ben yorum yapmam doğru olmaz dedi. Konuyu bile bilmiyorum dedi.
Evet, yani aslında bu süreç, bu deliller, maddi deliller olarak hem mesajlar hem de belki de daha sonra da bunların geri bildirimleri gelecek. Mutlaka değerlendirmeye gitmiştir.
Tabii.
Sonrasında bir şey yapılacaktır. Her savcının da çalışma stili de farklı olabilir değil mi hocam?
Tabii tabii tabii.
Şimdi kimi belki anında alalım der, kimi belki sonrasında.
Tabii. Mesela mesela dün üç tane tanık gitti. Mesajlar gitti savcının önüne.
Hı hı.
Ee, bir arayış içerisinde annesinin e, öldürülmesiyle ilgili en azından tanık iddiaları bu yönde. Bir, bir, bir kısım savcı ne yapar biliyor musunuz? Hemen alır getirir onu. Ama başka bir savcı da der ki dur önce bir şu mesaj içeriklerini bir çözümleyeyim, bir iş raporu alayım, ses analizleri gelsin, diğer teknik deliller de gelsin. O zaman ifadelerini alırken bunları da sorayım der.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu nedenle bekletiyordur.
Belki o dijital hani e, ses analizi gelecek, onlar gelecek ve hepsini birlikte değerlendirecektir.
Tabii. Tabii. Tabii tabii.
Peki Ferdi Bey, size başka ulaşanlar oluyor. Başka var mı tanık olan ya da olacak olan?
Çok kişi olmak istiyor. İnşallah onları da yapacağım. Onlar da gizli tanık olmak istiyorlar. Tedirginler. Ama ve lakin inanıyorum ki bakın Çağrı Bey'le Bircan Hanım, onlar da ilk başta tedirgindi ama şimdi bakıyorsanız dimdikler.
Hı hı.
Ee, ben herkesin elimden geldiğince yanındayım. Hiç kimsenin korkmasına gerek yok. Ee, biz korkarsak, herkes korkarsa gerçekleri bir daha bulamayız. Onun için rica ediyorum herkes, bakın iki tane komşu abla çıkıp şikayetçi oldu.
Hı hı.
Gittiler aslan gibiler, korkmadılar. Bir şey oldu mu olmadı, bize oldu mu olmadı. Yani bizim başımıza gelebilecek her şeyin de ben kendi şahsımdan öte E, Bircan Hanım'ın, Çağrı Hanım'ın ve e, Bircan, şey Çağrı Bey ve Bircan Hanım'ın ve oğlunun başına gelebilecek her şeyden Tuğyan Hanım'ın ve çevresindekilerin suçlu olduğunu düşünüyorum. Ee, onun için bu da bir ihbar olsun. Çünkü e, küçük bir yerde oturuyor Bircan abla. Oğlu var, oğluma iftira atar bunlar. Şunu çıkarttı, bu çıktı derler diye korkuyor. Veya bir şey yaparlar diye korkuyor. Bu da burada kayıtlı kalsın. Sizlere de teşekkür ederim.
Peki Ferdi Bey, dün Kervan Bey'le ilgili bir ihbar geldi bize. Kervan Bey'in de bu konuyla ilgili bilgisi olduğuna dair iddialar var. Çünkü o gece de sürekli konuşuyorlar ve bu öldürme planı Haziran ayında ayrılmalarıyla başladığı için. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Şimdi şöyle, ben Kervan'la alakalı hiç yorum yapmak istemiyorum. Çünkü bildiğim şeyler yok. Hiç şahit çıkmadı.
Hı hı.
Adamı şimdi ben günahtan korkarım. Bilmediğim şeyler hakkında yorum yapmak istemem. Adam işinde gücünde midir, olayın içinde midir bilmiyorum.
Hı hı.
Bilmediğim için biri bana arayıp net bir şey sunarsa inanırsam konuşurum ama bana şimdiye kadar Kervan'la alakalı hiçbir şey yazan olmadı. Ee, adamı da bir yanlışını da görmedim. Bilmiyorum da orada olmadığını da düşünüyorum. Ben onunla alakalı ya da orada olmamasına bakın oğluyla alakalı da camı kırması dışında, koruması dışında bir şey demiyorum.
Hı hı.
Kimsenin günahına giremem. Bakın e, Çiğdem Hanım'ın abisini suçladım.
Evet, orada değil ama konuyu biliyor. Yani şöyle bir şey, belki de dolaylı yoldan. Çünkü Ferdi Bey bakın e, izleyicilerimize de söylüyorum. İş şöyle başlıyor. Haziran ayı ya bu. Haziran ayında gidip o para alınmasıyla birlikte bu evlilik işi bozuluyor ya.
Evet.
Evlilik işi bozulduktan sonra e, hiç aslında belki de böyle niyet böyle niyetli olmadan.
Tabii tabii olay var. Diyor ki senin annen var olduğu sürece biz evlenemeyiz diyor.
Evet, yani şimdi bu söz belki bu hiç istenerek söylenmedi. Senin annen olduğu sürece biz evlenemeyiz diyor Kervan Bey.
Evet.
Tabii.
Bu hayatın olan akışına uygun bir hareket aslında. Bazen söyleriz.
Evet.
Senin bu annen olduğu sürece biz mutlu olamayız deriz. Bu normal bir şey. Onun için çok abes karşılamıyorum. Bakın ama bu normal bir şey değil. Ferdi Aydın çıkıyor. Şahit buldum. Konuşma kayıtları var diyor. Aynı gün Tuğyan Hanım ve Sultan Hanım o şahidin evinin karşısına gidip MOBESE kameralarının önünde Bircan Hanım'ı alıp evine gidiyorlar. Bu normal değil. Bakın hayatın olağan akışına uygun değil.
Ve telefonundan mesajları siliyorlar.
Tabii.
Evet. Yani bir aradan sadece ben konuşma yapıyorum. Bir gün sonra şahit olacakları günün otuz altı saat kala kadının evine gidip MOBESE kameralarının önünde görüntü veriyorlar. Bu normal değil. Bu hayatın olağan akışına uygun değil. Böyle bir olayda cenazen varsa, korkuların yoksa şahit olacak kişiye otuz altı saat önce ulaşmaya çalışmazsın. Bu bir suçtur zaten.
Peki şimdi Kervan Bey dedi ya aslında normal evlenemeyen kişilerin engeli arada. Şimdi anne olunca dedi ki annen olduğu sürece biz evlenemeyiz. Ama birazcık hastalıklı bir düşünce yapınız varsa, daha da psikopatik eğilimleriniz varsa o zaman aklınıza şu tersten şu psikoloji de gelir. Annem olmasa biz evlenebiliriz.
Tabii.
Şimdi onun anladığı mantıkla belki de şunu anladı. Annem olmasa biz evlenebileceğiz.
Tabii.
Peki size bir şey sorabilir miyim?
Annem hayatta olmasa.
Bir şey sorabilir miyim? Benim burada isim geçirme ihtimalim var mı? Söyleyebiliyor muyum isim, birinin ismini söyleyebilir miyim?
Buyurun söyleyin.
Az önce bir T V programında bir beyefendi. Söyleyebilir miyim?
Kimin programı?
Bir T V programında bir beyefendi.
Evet buyurun. Evet.
Hakan Ural çıkmış diyor ki bu iftiradır, şöyledir, böyledir, şudur budur. Şimdi Hakan Ural'a soruyorum. Hakan Ural, ben şahidimin olduğunu, şahidimin evinde kanlı tişörtün olduğunu söylüyorum ve şahidimin cep telefonunda mesajların olduğunu söylüyorum. Şahidi pazartesi ifadeye götüreceğimi söylüyorum. Tuğyan Hanım ifadeye götürmeme otuz altı saat kala şahidi korkutuyor, otuz kere arıyor. Mobese kameralarının önünde özellikle buluşma yerini ben seçtirdim. Mobese kameralarının önünde buluştular. Kadını korkuttular, eve gittiler. Kadın bize evdeyken bile mesaj attı. Biz her şeyden haberdardık. Evde de cep telefonunu elinden alıp mesajları sildiler. Buna ne diyeceksin Hakan Ural? Mobese kameralarını koyarsam ne diyeceksin?
Şimdi tabii o yanı tam detaylı bir yayını detaylı bilmiyorum ama hep diyorum ya Ferdi Bey.
Bırakacak mısın o televizyon programını?
Hep böyle geçmişini de takip etmek lazım. Çünkü insanlar sadece bazen şey zannedebiliyorlar. Hani mesaj mı var, geçmişinde ne oldu? Mesela Kervan Bey'le olan olay, oradanki bağlantılar, diğer komşular, bunlar hiç bilinmiyor.
Şimdi Es Esra abla.
Hani bilinmesi lazım bağlantılı olarak.
Esra Hanım. Tabii. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer ki bir vatandaşın hiçbir şüphesi yoksa, bir tane mesajı varsa derse ki ya annemi de öldüreceğim ben, bir katil bulun da öldürteyim, ben kayda almam. Ama o kadın bir cezaevine söktüğü sevgilisi varsa on yıl beraber. Bu arada Tuğyan Hanım, Tuğyan Hanım Türkiye'den birçok yerden o e, kocası var ya hani dolandırıcılıktan cezaevine girip köylerden inek toplayıp milleti dolandırıyorlarmış.
Hı hı.
Ekipçe bunlar bir, yani bu bu kadının her şeyi bir problem. Yani biz problemsiz mükemmel bir kadını ta, ta,